Efendim bir kez daha hoş geldiniz. Canlı Yayın Her Şey Tanıda programına Gökhan Türkmen'le sohbetimize çok değerli hocamız Doktor Kağan Kocatepe'de katılıyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Saygılar.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam bugün sizler de biliyorsunuz zaten Dünya Menopoz Günü.
Evet.
E, menopozla ilgili mutlaka sorularınız olacaktır. Bekliyoruz sosyal platformdan, zaten hocamız bize bilgi verecek. Hani genel, bilmeyen, şu anda ilgi alanı olmayan ama yarın karşılaşacak olan hanımlar için kısa bir tanımını rica edelim sizden önce.
Tabii. Menopoz, e, yumurtalıklardaki aktivitenin bitmesi sonucunda adet kanamasının kesilmesi olarak tanımlanıyor.
Evet efendim.
Tabii ki adet kanamasının kesilmesi demek altı ila on iki ay boyunca adet görmediği zaman, yaşı da eğer e, bu tanıma uyuyorsa e, herhangi bir teste gerek duymaksızın menopoz tanısını koyabiliyoruz. Eğer yaşı biraz daha gençse tabii ki menopoz tanısını koymak için bazı hormon testleri gerekebilir.
Evet efendim.
Ama genel anlamda Türkiye'de menopoza girme yaşı kırk altı ila kırk yedi arasında değişiyor.
Onu soracaktım. Dünya ortalaması elli bir galiba.
E, dünya ortalaması değil de gelişmiş, yani biz de artık gelişmiş ülke kategorisine yavaş yavaş giriyoruz ama en gelişmiş ülkeler diyelim, yani Avrupa Birliği e, ve e, Amerika'da elli bir yaşında olmasına rağmen bizde henüz daha kırk altı kırk yedi.
Hocam sigara içirenler, içenler biraz daha risk grubunda olduğu için menopoza da galiba erken girme olasılığını taşıyorlar.
Evet. Tabii. Yani e, günde bir paket sigara içen on sene boyunca e, bir paket sigara içince ortalama olarak iki yaş daha erken giriyor.
Yani kırk yedi değil kırk beşi bekleyebilirler diyorsunuz.
Mesela, evet, mesela.
İkiz doğuranlar, o beni şaşırttı. Bir yıl önce, ortalamanın bir yıl öncesinde girme şansları varmış. Doğru mudur?
Yani ikiz doğuranlar derken e, onun tüp bebekle olup olmadığı da önemli.
İki çocuk. Öyle mi?
Yani tabii, yani doğal ikizse eğer onu e, çok fazla kategorize etmemek lazım, o gruba sokmamak lazım.
Öyle mi?
Ama tabii ki şimdi e, çoğul gebelik oluşturmak için çok fazla sayıda yumurta geliştirildiği için tabii ki o yumurta da her ay normalde gitmesi gereken yumurta bir adet döngüsünde gidiyor, bir siklusta gidiyor.
Evet hocam. Öyle mi?
E tabii yani şimdi e, tüp bebek aşamasında e, birden fazla yumurta oluşuyor.
Evet hocam.
O yüzden de tabii ki o sonuçta kadına biraz daha erken menopoz olarak yansıyabilir.
Anlaşıldı.
Ama bu kesin bir bilgi değil, yani bu insanların kafasını karıştırmasın.
An Şimdi bu çan eğrisine göre atıyorum ortalama kırk altı ise kırk beşte girdiğim zaman erken menopoz mu oluyorum? Bu mudur?
Erken menopozun tıptaki tanımı otuz beş yaş öncesi.
Heh, teşekkürler.
Ama bizim e, hanımlarımız tabii kırk yaşına girdiği zaman da onu erken menopoz olarak tanımlıyorlar doğal olarak. Ben niye erken girdim diye, ama biz tıbbi olarak otuz beş yaş öncesinde menopoza girmiş olan bayanlarda bazı araştırmalar yapma gereği duyuyoruz. Acaba niye otuz beş yaş öncesinde? Özellikle de otuz yaş öncesinde menopoza girmişse eğer, onda daha da farklı bir sorun çıkabilir.
Şimdi hocam dün bir gıda mühendisi e, konuğumuz vardı Murat Bey. Onunla konuşurken şöyle bir örnek verdim. Çünkü ben bunu bir, bir makalede okudum, televizyonda gördüm zaman zaman. Şimdi bu hormonlu gıdalardan dolayı kızların yedi sekiz yaşında bile regle olma durumlarını biz seyrediyoruz, okuyoruz, görüyoruz. Şimdi bu erken üzeri bir şey. Yani herhalde adet olayı.
Evet, evet, tabii tabii.
Bu konuda kısaca bir şey söyler misiniz? Çünkü dün havada kaldı diye üzülüyorum. Hani yanlış anlaşılmasın diye. Doğru değil mi hocam bu tespit?
Doğrudur, doğrudur ama çok da fazla kişiyi ilgilendiren bir şey değil.
Tamam.
Yoksa e, bizim de mutlaka gündemimize girerdi.
Girerdi.
Çok fazla kişiyi ilgilendirdiğini düşünmüyorum ama tabii ki hormonlu gıda derken içinde hormon olarak östrojen olan, yani hormonlu gıda deyince fitoöstrojen denen bir şey var mesela, bitkisel östrojen.
Evet hocam.
Mesela soya.
<laughs>
Yani bundan çok aşırı tüketiyorsanız tabii ki o zaman östrojen fazla oluyor, olabiliyor vücutta.
Bu soya lesitin dedikleri şey mi acaba? Her şeyin içinde var.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Her şeyin içinde var. Anladım.
Yani fazla sayıda hormonlu gıda tabii ki e, erken adet görmeye, erken e, menarş dediğimiz e, puberteye girmeyi sağlayabilir ama bunun ne derece olduğu, çok yaygın olup olmadığı henüz daha tam olarak belli değil. O yüzden hemen gıdalara fazla yüklenmemek gerekir diye düşünüyorum.
Peki beslenme ile menopoz arasında bir ilişki var mı?
Beslenme ile menopoz arasında şöyle bir ilişki var. Ee, eğer çok aşırı yağlı besleniliyorsa bu tabii ki vücutta yağ dokusunun artmasına neden olacaktır. O da vücutta östrojen üretimini artıracağı için belki biraz daha geç girilebilir menopoza. Ama menopoza geç girmek bir avantaj olarak görmemek lazım.
Öyle mi?
Tabii ki. Yani şöyle, özellikle de elli beş yaş sonrasında menopoza girenlerde meme kanseri riskinin ve rahim kanseri riskinin mesela arttığını görüyoruz. Tabii.
Ha.
Çünkü östrojen, yani menopozda azalan hormon aslında normalde üreme çağında gerekli bir hormon. Üreme çağı bittikten sonra, yani e, çocuk artık tamamlandıktan sonra aile gereken kısmı tabii ki daha az oluyor. Çünkü o da kemikleri korumak için gerekli olan kısmı. Yani kemik erimesi olmasın diye.
Çok doğru.
Ee, burada tabii ki hemen bir ayrıma gitmek lazım. Menopoza nasıl girildiği de önemli. Menopoza üç şekilde girilebilir. Bir erken menopoz dediğimiz otuz beş yaş öncesi, bir doğal menopoz olabilir. Bir de herhangi bir nedenle yumurtalıklar alındığı için menopoza girilmiş olabilir. Bu üçünün e, kadına yansıması çok farklı.
Evet hocam. Heh, ben de onu soracaktım.
Doğal menopoz tamamen doğal menopoz.
Bazıları ateş basıyor diyor, bazısı o diyor.
Yani evet.
Demek ki bunun bir şeyi olması lazım temelinde.
Tabii yani eğer mesela yumurtalıkları ameliyatla alınmışsa östrojen dün işte diyelim ki otuz iken birden sıfıra düşüyor.
Evet hocam.
Veya daha çok daha aza düşüyor. Tabii ki o kadının bu ateş basması, gece terlemeleri, sinirlilik gibi şeyleri yaşama olasılığı daha fazla. Ama doğal bir şekilde menopoza girenlerin tabii ki yaşama olasılığı daha az. Özellikle de bakış açısı çok önemli. Yani menopoza bakış açısı eğer pozitifse, menopozu eğer olduğu gibi görüyorsa, yani olduğu gibi derken şunu kastediyorum. Ergenlikten üreme çağına geçiş, çocukluktan ergenliğe geçiş nasıl bir geçişse Üreme çağından menopoza geçiş de hayatın bir evresi.
Bunu bir bitiş diye görme yani diyorsunuz. Bir final değil bu yani.
Hayır, bitiş diye görmemek lazım. Yani kırk beşli
Hocam
Evet.
yaşlar.
zaten niye bu bu kadar büyütülüyor bilmiyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Menopoz, bir kadın menopoza girse sanki çok korkunç bir şeymiş gibi. Ee, korkulacakmış bir şeymiş ki.
Menopoz teyze falan diye bir tabir vardır.
Evet. Ha bak menopozda, menopoz, menopoza mı girdi?
<laughs> Değil mi?
Sanki menopozdaki her kadın gerginlik yaratacak.
Yok.
Her kadın anormal bir şekilde yanacakmış gibi. Menopoza giren kadının cinsel hayatında bir değişiklik oluyor mu?
Hayır, hayır, hiçbir şekilde değil. Onları e, şöyle toparlamak lazım. Dünya menopozla ilgili en karanlık çağını, en korkutucu çağını bence bundan on sene ile on beş sene önce yaşadı.
Öyle mi?
Neden hocam?
Tabii. Çünkü insanlara ilaç firmalarında biraz baskısıyla işte menopozda eğer hormon tedavisi kullanmazsan kemik erimesi olur. Ondan sonra işte e, idrar kaçırma şikayeti olur, erken yaşlanırsın gibi bir enformasyon, yanlış enformasyon, kemik erimesi, evet, osteoporoz yansıtıldı.
Ha. Bu osteoporoz mu kemik erimesi dediğiniz? Benim annem, hiç unutmuyorum, yıllarca bantlar taktı bacaklarına, ellerine. Nikotin bantları gibi hormon bantları.
Evet, işte o dönem o. O dönem herkes elinde menopoz ilaçları dolaşıyordu.
O hikaye demek.
Ondan sonra iki bin iki yılında sonuçlanan bir çalışmada şu karara varıldı. Östrojen tedavisi eğer gerekiyorsa yapılmalı. Yani östrojen takviyesi gerekiyorsa, gerekiyorsa'nın da tanımı şu: eğer ateş basmaları, e, gece terlemeleri günlük hayatını olumsuz etkiliyorsa, iş yaşamını, aile yaşamını olumsuz etkiliyorsa, kemik erimesi çok hızlı bir şekilde başlamışsa, işte idrar kaçırma veya işte e, cinsel yaşamda e, o bölgedeki e, kan akımının azalmasına bağlı olarak ağrı duyuyorsa, bunlar da bu kadınlarda çok faydalı. Ama hiçbir şikayeti yoksa o zaman tedavi gerekecek diye bir şey yok. Çünkü tedavilik bir durum değil. Menopoz bir hastalık değil.
Değil değil. Bu süreç.
Tabii.
Doğal bir süreç.
İşte o yüzden de menopoza bakış açısı biraz daha düzeldi şimdilerde.
Ee, diyor ki çocuklara, e, babalara, yani kocalara da eğitim verilmesi gerektiğini düşünen hanımlar, beyler var burada.
Evet, kesinlikle.
Haklılar tabii. Şimdi menopozu hanımlar bile eksik veya yanlış bilirken erkeklerin tabii ne kadar bildiği tartışılır. Doğru bir şey söylüyorsunuz tabii. Aman menopoza girdi dikkatli ol falan derler ya, aman karına şey yap işte ne bileyim sahip çık ona göre alttan al falan derler ya.
Evet.
O evet. Peki e, vücutta oluşan nedensiz morlukların menopozla bir ilgisi var mı diye Fadime Karaca sorar.
Hayır, hiçbir e, alakası yok. Onunla ilgili bir e, genel bir dahiliye incelemesi yapılması lazım.
Hiçbir alakası yok. Meme kanseriyle ilgisi nedir hocam?
Hiçbir alakası yok. Şimdi meme kanseriyle menopozun ikisiyle ilişkisi sadece yaş olarak o dönemde, yani elli yaşlarda meme kanseri riskinin biraz daha fazla olması.
İkisinin beraber ilişkisi.
Yoksa menopoz eşittir meme kanseri riskinde artış değil. Bilakis uzun süreli hormon replasman tedavisi dediğimiz östrojen tedavisi kullanılırsa o meme kanseri riskini artırabilir. O yüzden de
Çok iyi anladım.
Kolesterolle menopozun bir bağlantısı var mı hocam?
menopoz, yani keskin bir geçiş olursa menopoza, yani çok birden menopoza girilirse belki bu iyi huylu kolesterol dediğimiz kolesterolün seviyesi azalıp kötü huylu kolesterolün seviyesi artarsa o zaman belki erken dönemde işte damar sertliği oluşma riski artabilir. Ama menopozun direkt olarak kolesterol seviyesiyle direkt bir bağlantısı yok.
Peki hocam, e, vaktimiz var. Biraz da kemik erimesinden bahsedelim. Aralarındaki ilintiden bahsedelim rica etsek.
Şimdi kemik erimesiyle menopoz arasındaki ilişki de yine e, yaşla beraber kemiklerde e, yoğunluk azalıyor. Kemiklerin kalsiyum yoğunluğu azalıyor ve böylece kırılma e, riski artıyor.
Erkeklerde olmaz mı?
Erkeklerde de olur ama kadınlarda bu östrojenle e, kemik yoğunluğu arasındaki ilişki nedeniyle kadınlara biraz daha fazla olabiliyor.
Olur. Peki hocam. Evet hocam.
O yüzden de menopoz dönemine girerken ve hatta daha önce bir kemik yoğunluğu e, testi yapmakta fayda var. Artık zaten günümüzde yapılıyor. Bu kemik yoğunluğu testinde eğer beklenenden daha hızlı bir azalma varsa o zaman belki östrojen tedavisi veya kemik yoğunluğunu koruyucu başka tabletler var. Onlardan faydalanılabilir. Yani burada esasen aslında bakılması gereken şey özellikle de risk faktörü olanlar, risk faktörlerini şimdi e, konuşacak olursak eğer sigara kullanımı, ailede kemik erimesi e, olan e, kişilerde, evet ailede kemik erimesi hikayesi, çok aşırı zayıf olmak.
Evet. Hikayesi.
Çok aşırı zayıf olmak da e, kemik erimesi riskini artırıyor.
Öyle mi?
Evet. E, bir de kemik yoğunluğunu azaltacak olan hastalıklara veya tedavilere maruz kalmış olmak. Örnek olarak kortizon tedavisi görmüş olabilir başka bir nedenle. Örnek olarak tiroid e, sorunu olabilir veya böbrek üstü bezlerinde bir sorun olabilir veya başka sorunlar olabilir. Bunlar da kemik erimesi riski daha fazla oluyor. O yüzden de kemik yoğunluğu testini hiç aksatmadan yapmak lazım ve kemik taramasında eğer kemik yoğunluğunda azalma varsa da dediğim gibi tedaviyi başlatmak lazım.
Peki e, bu, bu da hani ekstra bir şekilde ne bileyim ben oral veya başka bir şekilde takviyelerle azalan bir durum mudur veya geciktirilen bir süreç midir kemik erimesi?
Geciktirilen, korunan yani azaltan ilaçlar da e, var ama biraz daha riskli bir ilaç grubu o.
Evet.
E, yani kemik yoğunluğunu koruyan ilaçlar kullanıyoruz daha çok. Şimdi insanların yaşları artık doksanların üzerine çıkmaya başladı yavaş yavaş. Yani artık yaşam beklentisi şimdi doğmuş bir çocuk için artık doksanın üzerinde.
Öyle mi?
Tabii. Yani o yüzden de şimdi o yaşlara gelince, o yaşlara gelince aslına bakarsanız en büyük tehlike bu kemik yoğunluğunun azalmasına bağlı olarak en ufak bir e, düşmede dahi kalça kırığı
Ömür uzadı.
Kırılma.
meydana geliyor. Ve o kalça kırığı meydana geldikten sonra seksenli yaşlarda bir e, kişiyi düşünün.
Oy.
Ameliyata alınıyor, ameliyatta başarısız olunabiliyor veya genel anestezinin riskine bağlı olarak sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yani çok e, sık duyduğumuz bir şey bizim bu işte. İleri yaşta bir kadın yürürken düşüyor, kalçasını kırıyor ve ameliyata alınıyor. Ameliyattan işte kurtulamıyor veya işte aylarca sakat kalıyor falan filan. O yüzden işte onlar eğer ellili yaşlarda yakalanıp tedavi edilebilse, kemik yoğunluğu korunabilse belki de bunlar daha az yaşanacak.
Yapılacak.
O yüzden kemik yoğunluğu çok önemli yani e, ileri yaşlarda sağlıklı kalmak açısından.
Peki genel anlamda hani tartışılan bir konu ya hala günümüzde östrojen takviyesi.
Ne düşünüyorsunuz hocam siz bunu?
Östrojen takviyesiyle ilgili olarak şimdi bir kere altmışlı yaşlara kadar, altmış yaşından sonra östrojen takviyesini doğru bulmuyorum.
Bulmuyorsunuz.
altmışlı yaşlara kadar da eğer ciddi anlamda gerektiriyorsa, yani işte ateş basmaları günlük hayatını olumsuz etkileyecek hale gelmişse, kemik yoğunluğu hızlı bir şekilde azalmaya başlamışsa, cinsel yaşam olumsuz etkilenmişse, işte, e, östrojenin azalmasına bağlı olarak idrar kaçırma şikayeti gibi şikayetleri başlamışsa, o zaman üç ila maksimum beş yıl arasında düşük dozlu hormon replasman tedavisini uygun görüyoruz. Ama onun dışında eğer hiçbir şikayet yoksa, hiçbir e, menopoz bir hastalık olmadığı için hiçbir tedavi vermiyoruz. Sadece yaşam koşullarını düzeltmesini istiyoruz. Eğer yaşam koşullarında bir şey varsa, işte sigara kullanımı, egzersiz azlığı, e, azlığı, evet.
Egzersiz azlığı menopoz nedenlerinden biri olarak da görülüyor değil mi?
Menopoz nedenlerinden biri değil de yani menopoz daha sağlıklı yaşamak için.
Peki.
Yani günlük yürüyüşler işte, beslenme biçimine biraz dikkat edilmesi gerekir. Bir de e, yıllık check-up'lara mutlaka gitmesi gerekir. İşte yıllık check-up'larda yapılacak olan işlemler mamografi, e, jinekolojik muayene ve simir testi, bir de biyokimyasal analizler, kan şekeri, böbrek fonksiyon testleri, karaciğer gibi.
Hocam son bir soru Nursun Hanım'dan geliyor. Ee, menopoza girince rahim ameliyatı olmak ileride olabilecek kansere karşı önlem olabilir mi? Kemik erimesi ırsi midir? Kızımda da e, kızımda da benim erken yaşlarda olur mu? Anlamadım. Kızımda da benim erken.
Bende var, kızımda da benim erken, kızımda da erken olur mu demek istiyor herhalde.
Evet. Kemik erimesinin genetik şeyi, kalıtsal özelliği çok güçlü olduğu için kızının da erken yaşlardan itibaren dikkat etmesi ve analiz yaptırması lazım.
Herhalde öyle. Genetik mi? Kalıtsal mı? Sağ ol.
Meme kanseri, pardon, e, rahim kanseri, ha, rah, menopoza girince rahim ameliyatı olunca tabii ki genelde yapılan işlem rahim tümüyle alınıyor.
Menopoza girince rahim ameliyatı.
Yumurtalıklar da çoğu zaman alınıyor. Bu kanser türlerinden kurtuluyoruz ama başka bir nedenle yapılmışsa kurtuluyoruz. Yani durup dururken şimdi bu e, kanserlere yakalanmayalım diye o ameliyat yapılmaz tabii ki. '
Nursun Hanım geçmiş olsun. Hocam çok teşekkür ederiz bize vakit verdiniz, ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Doktor Kağan Kocatepe'yi ağırladık efendim. Sizin de çok yakinen tanıdığınız hocamız. Hatta internet sitenizi çok takip eden e, izleyicilerimiz var. Benden söylemesi.
<laughs> Sağ olun.
Kısa bir ara, aradan sonra Gökhan Türkmen'le beraber Eyüp Kemal Sevinç'in mutfağında sohbetimize ve yemekleri tatmaya ve tanıştırmaya devam edeceğiz. Lütfen ayrılmayınız.